Hayırlı olsun inşallah.
Bismillah, hayırlı olsun. Osmangazi Belediye'miz Mustafa Dündar Bey'in Osmangazi ilçemize kazandırdığı Küçükbalıklı Polis Merkezi inşaatını birlikte gezdik ve açılışını yaptık. Güzel bir eser oldu. Örnek bir polis merkezi oldu. 5 milyona yakın bir kaynakla burası bu hale getirildi. Bu güzel katkılarından dolayı biz Osmangazi Belediye Başkanımız Mustafa Dündar Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu değerli katkısından dolayı. Bu bölgeye de asayiş huzur anlamında önemli katkılar sağlamasını temenni ediyorum. Bursa'mıza ve Osman Gazi'mize hayırlı olsun inşallah.
Bugün hakikaten özellikle Bursa'mızda hareketli bölgelerimizden bir tanesi, yine asayiş için önemli gördüğümüz noktalardan bir tanesine Osmangazi Belediye'mizin katkılarıyla güzel bir merkezi daha hizmete açtık. Bu noktada belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz özellikle Bursa'da üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. Hem genel kamu kurumlarımız hem yerel belediyelerimiz çok güzel ve uygun bir şekilde birbirleriyle iletişimli bir şekilde hizmetlerini sunuyorlar. Bir de hizmeti genel kamu kurumları da olsa yerele indirgemek noktasında belediyelerimizin bir çalışması var. Osmangazi Belediye'miz geçtiğimiz günlerde nüfusla alakalı pek çok çalışmayı daha da yerelleştirerek özellikle bölgesel noktalarda nüfus müdürlüğümüzde güzel bir çalışma yapmıştı. Aynı şeyi emniyette de yapmaya devam ediyor. Kendilerine, belediye başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyor. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Bugün Osmangazi Belediye'mizin inşaatını yapıp Emniyet Müdürlüğü'ne tahsis etmiş olduğu Küçükbalıklı Karakol Merkezi'nin açılışı için bir araya geldik. Pandemi kuralları çerçevesinde açılışı gerçekleştirdik. Sayın Valimiz, Emniyet Müdürümüz, Garnizon Komutanımız, Kaymakamımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız burada birlikteydik. Bir ziyaret yaptık, tesisi inceledik ve kurdeleyi kestik, dağıldık. Burası Osmangazi Belediye'mizin 2200 metrekare arsa üzerine inşa etmiş olduğu bir yer. Zemin ve bodrum kattan ibaret iki kat. Yasanın talep etmiş olduğu tüm ihtiyaçları karşılayan, altta avukat odası, nezarethane, müşahede odası, mescit, banyo, tuvalet, idari kısımlar, teknik bölümler. Üstte yine bir polis merkezinde, polis müdürlüğünde olması gereken tüm birimlerin bulunduğu bir merkez. Geniş bir sahaya hitap ediyor. Ve bu gelişim bölgesinde, Küçükbalıklı'da, buradan Demirtaş'a kadar hitap eden bu alanda ihtiyaca cevap verebilecek bir mekanı inşa ettik ve teslim ettik Emniyet Müdürlüğü'ne. Hayırlı olsun diyoruz. İnşallah Bursa'mız huzurun şehri, güvenin şehri bunu sürdürsün. Tabii bu da vatandaşın kurumlarına, kendine, mahallesine, emniyete sahip çıkmasıyla oluyor. Hayırlı olsun diyoruz. Allah kazadan, beladan, olaylardan Bursa'mızı herkesi korusun.
Kapasitesi 2200 metre arsa üzerine 850 metrekare bina. Bu bina içerisinde tüm ihtiyaçlara cevap verebilecek birimler var. Tabi o birimler Emniyet Müdürlüğü kendi ihtiyaçları çerçevesinde onları dizayn edip burada hizmete sunmuş oluyor.
Biraz önce Küçükbalıklı Karakolumuzun yeni hizmet binasının açılışını gerçekleştirdik Sayın Valimizin riyasetinde. Ben başta belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu hizmeti biz daha önce Merinos Karakolu bünyesinde vermeye çalışıyorduk bu bölgelerimize. Burada yapılan bu modern standartlara uygun yeni karakol binamızla bu hizmet daha yakın bir şekilde yöre halkına sunulacaktır. Yaklaşık 160 bin civarında bir nüfusa hizmet edecek bir karakolumuz. Tabii mekanlar ne kadar güzel, ne kadar standart olursa hizmet kalitesi de mutlaka yansıması oluyor. Çok güzel bir mekan oldu. Bursa'daki örnek karakol olarak gösterilebilecek bir karakol oldu. Ben tekrar Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum bu güzel hizmeti için. Ve inşallah birlikte bu çalışmalarımız devam edecek.